Evet, şimdi biz yaprak sarmamızın içini yaptık, pişiyor. Sütlaç bir yandan pişiyor. Elmalı turtanın içi pişiyor. Kuşbaşılı pidenin kuşbaşılı.
Pişiyorlar güzel de ben daha elmalı turtanın malzemelerini saymadım ki Kadir. Senin kafan iyice karıştı vallahi.
Ete dadandım ya. Bir şey diyeceğim, bu nasıl açılıyor kız, patlamasın mı?
Kadir Bey bir dakika.
Pişmiş mi acaba?
Bakacağız Kadir Bey tadına.
Bu kara suyunu dökecek misin sen şimdi?
Evet.
Ben de hiç bölücüden anlamam.
Ver bana, ben anlarım.
Bak.
Tadına bakacağız. Şey,
Getir eline. Yok, eline getir, eline dökeyim. Bak. Pişmemiş mi? Bunun suyunu dökelim mi?
biz dökelim yeniden koyalım Kadir Bey pişmediyse.
Tamam, hemen süzüyoruz.
Çünkü o düdüklü birazcık eritiyor. Bakarak gitmemiz lazım.
Bakın börülcenin püf noktası, kara suyunu döküyoruz arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Ee, yaprak sarmasının içine saydık dediniz. Doğru duydum değil mi?
Bir tane kapağım var.
Yok öyle bir şey Kadir, şimdi sayacağım. Zeytinyağlı yaprak sarmanın malzemeleri. Asma yaprağı, iki adet büyük boy kuru soğan, bir su bardağı pirinç, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı nane, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir adet limon, yarım çay bardağı nar ekşisi.
Üstüne ocağa koyacağız mı tekrar?
Biraz beklesin Kadir Bey.
Tamam, bekletiyoruz burada suda.
Olur mu?
Şimdi ne kaldı bizim?
Bir şey kalmadı. Elmalı turtanın içi pişsin. Elmalı turtanın hamurunu sonradan yoğuracağız.
Tamam.
Siz şu soğanlarla biberleri, domatesleri doğrarsanız bana yıkayayım size.
Bu malzemeleri ne yapacaksınız Gökçenur Hanım?
E, kuşbaşılı pidenin içine koyacağız.
Robottan mı çekeceğiz bunları?
Yok yok, küçük minik minik doğrayın lütfen. Dünkü gibi dişe gelmesin de.
Ama dünkünü kendisi doğradı, öyle de istedi. Maşallah, domates de domates yani.
Onun yarısını doğrayabilirsiniz.
Yarısını mı? Kabuklarını soyuyorum.
Evet. Evet. O büyük biraz da.
Tamam, hemen şöyle. Sen ne yapıyorsun şimdi orada? Sütlaç ne kıvamda?
Şu anda sütlacın şekerini koyacağım. Kaynadı.
Nişastasını koydun mu?
Yok, en son koyacağım. Biraz da şekerle pişsin.
Şeker ölçümüz de bir bardak, aman unutmayın.
Peki bir şey soracağım. Bu sütlacı fırına verirken üstüne ne sürüyorsun kızarsın diye?
Ben hiçbir şey sürmüyorum Kadir Bey. Ben yumurtanın sarısını sevmediğim için üstünde. Öyle altına su koyacağım.
E şeker falan da mı atmıyorsun?
Efendim?
Şeker falan da mı atmıyorsun?
Yok, içine atıyorum ya.
Öyle kendiliğinden kızarıyor mu ki o?
Evet.
Ama aslında fırın sütlaca yanık tadını veren yumurta sarısıdır Gökçenur Hanım.
Yani öyle ama herkesin damak zevki farklı oluyor diyorlar ya.
Tamam da siz sevmiyorsunuz diye orijinal tariften sapmanız enteresan değil mi?
Enteresan.
<laughs> Ama niye yapıyoruz o zaman?
Ama ben öyle seviyorum.
O da anneannem gibi. Anneannem de bir misafir gelsin yemek yapalım dedi mi? E ben onu sevmiyorum ki. Kız sana ne, gelen yiyecek.
Ama Kadir Bey yani ne bileyim benim damak, ben yemek yemeyi sevdiğim için benim damak zevkime nasıl uyuyorsa ben öyle yapıyorum. Eşim de öyle seviyor. Şimdi biz ikimiz de sevmediği bir şey yaptıktan sonra, çöp olduktan sonra yemeğin bir şeyi yok.
Bu arada elmalı turtanın iç harcı mis gibi koktu. Tarçın attınız mı ona Gökçenur Hanım?
Yalnız karamelize olmuş bak.
Tarçın da sevmiyorum diyorum, diyormuşum.
Ağdalanmış, çok güzel olmuş bunun kıvamı.
Kıvamı güzel de miktarı biraz az değil mi?
Yeter.
Bir şey diyeceğim. Soğanla domates tamam. Başka?
Şu biberleri de doğrayacağız. Bir tane şunları doğrasanız bana kafidir.
Tamam, okey. Ha, hızlı hızlı. Haydi bakalım. Hemen hızlı olmamız lazım. Büyük finale bu arada son iki gün.
Bu arada tam kırk üç dakikanızda geçti Kadir'cim.
kırk üç dakika geçti. Bak daha sarma saracağız. Sarmanın pişmesi de var. Hey hey. Daha süre şey, iş çok. Ben kriz geçireceğim. <laughs> Yarışmacımız kırgınlığından gözü kör olmayasıca bir kepçe fazla ölmüş ki yapar da bir milletin boğazından gider bir yetim yer diye. Tam tamına altı tane yapmış. Allah'a yalvarıyoruz ki bir tanesinin başına bir şey gelmesin, yoksa halimiz nice olur. Kız öldün mü bir bardak süt fazla koyasın? Sanki inekten sağıp geziyor. Kutu sütü dökülmüş. Şimdi elmalı turtanın tarifini sayarsanız e, beyefendiciğim, ona göre şu elmalı turtayı yapacağız. Siz sayın, biz bu arada pidenin içini yapıyoruz.
Elmalı turta için malzemelerimiz: yüz yirmi beş gram margarin, bir adet yumurta, bir çay bardağı şeker, yarım paket kabartma tozu, yarım paket vanilya, aldığı kadar un. Turtanın iç malzemesi ise iki adet kırmızı elma, bir su bardağı şeker. Üstü içinde pudra şekeri.
Oh tamam. Ben bunu karıştırayım, sen başla elmalı turtanın hamuruna.
Duyduğuma göre elmalı turtada çok iddialıymışsınız Gökçenur Hanım.
Elmalı turtamı herkes çok beğenerek yer. Elmalı turtayı beğenmelerinin sebebi normalde bunu kalıba döküp yapıyorlar ama ben kurabiye şeklinde yaptığım için oluyor. Bir de bir de içerisini karamelize yapıyorum.
Sabah bize de yapmıştı enfesti.
Bir de normalde içine tarçın koyuyorlar ama biz sevmediğimiz için koymuyorum. Bence onun da bir etkisi olabilir yani.
Ben de hiç sevmiyorum. Bence de o yüzden bana lezzetli geldi sabah. Çünkü ben tarçının kokusunu hiç sevmiyorum.
Olabilir.
Sütlaçta böyle üfeliyorum dışarıya. Evet, unumuzu, bunun bir yani hamuru çok önemli, o tart hamuru değil mi?
Evet.
Böyle kıyır kıyır olması lazım. Oo, bunun kıyırlığının sebebi ne peki?
Yani Kadir Bey içinde katı yağ var. Hani sirke falan yok şimdi hani.
Ha hani sirke mi var acaba diyorum.
Yok. Aa.
Bir değişik kıyırlık var çünkü.
İçinde bir şey yok. Şey var. Katı yağ var. Yumurta var. Un var.
O zaman hamuru iyi tutmak önemli.
Şeker var.
Ununu iyi ayarlamak önemli. Peki şimdi bu iki tane tatlımız var. Biri sütlaç, biri elmalı turtamız. Ondan sonra yaprak sarmasının içi pişti. Onlar dışarıda.
Biraz soğusun.
Biraz soğusun. Ben o arada şu yapraklara bir bakayım.
Saracağız.
Bir yaprakları ben bir açayım kenardan. Dur bakayım, çünkü bu yaprakları bazen biliyorsunuz problem yaşıyoruz yapraklarda.
Köyden geldi o Kadir Bey.
Nerede? Ordu'dan mı geldi?
Evet.
Tuzlu değil değil mi kız?
Aldık tuzunu.
Gökçenur Hanım, Kadir size söylemedi ama haftanın etabı çiçek gibi sofralar.
O zaman kazandım demektir bir puanı. <laughs> Şu anda.
Daha gidip masaya bakmadım. Ne eksik ne gedik görmedik.
Ama daha bitmedi ki sürem.
Süre zarfında ekleyeceksin. Çiçek gibi sofralar etabı.
Evet.
Biliyorsunuz büyük finale son iki gün kaldı. Bakalım çiçek gibi sofralar etabının puanı kime gidecek? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi bir güzel asma yapraklarımızı ayırıyoruz. Oh, asmam çardaktan, dananım suyu bardaktan, dananım eğil bir yol öpeyim kocaman kız yanaktan, dananım naynanana naynam. Asmam kırıldı, dananım suyu sıkıldı, dananım bu yılda koca kızı görmedim, canım sıkıldı, amanın canım sıkıldı. Yaprağa geçiyoruz. Haydi buyurun sayın seyirciler. Bir de bu yapraklar yalnız çok ince kız.
Özelliği de o zaten Kadir Bey.
Ama inşallah yırtılmadan pişerler.
Onu De önemli.
Şöyle açayım da bari hızlı hızlı içlerini koyup koyup dürelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.